Güneş, güneş çok dik vuruyor. Şansıma iki kere de kanat kısmından aldım bileti. Şimdi birazdan havalanacak. Pist burası. Kazasız belasız. Uçak biraz geç kalktı. Ee, bir yirmi dakika geç kalktı ve biz de yirmi dakika geç varacakmışız. Bagajdır, şudur budur derken saat dokuz buçuk on gibi çıkmış olacağım. Şimdi ee, uluslararası uçuşlar olduğu için thank you, bize normal şey dağıtıyorlar. Çikolata verdiler. Nobelicho diye çikolata, bir de şurada göstereyim daha doğrusu. Vodvoda diye marka bir tane su verdiler. Bir de üstüne üstlük bir de çikolata verdiler. Bu su gayet iyi bir su. Ee, bayağı mineralli bir şey. Dünden bir tane aldım ben bundan. Çok beğendim ama tadını. Aşırı iyiydi. Saklayacağım ama bunu. Bunu saklayacağım şehir içerisinde içmek için. Çikolata da bu şekilde. Bakalım. Şu şekilde görünüyor. Ee, rondo gibi. İçinde karamel, karamel çikolata falan var. Dışı kurabiye. Tadı güzel. Ben beğendim. İtalya sınırına gelmek üzereyiz neredeyse. Şuradan uçtan Alpler gözüküyor. Şurada göstereyim. Göstereyim. Şu şekilde. İtalya'ya geldik. İneceğiz. beş dakika inmiş olacağız. Şu an manevra yapa yapa aşağı inmeye çalışıyor kaptan. Sonrasında check-in, check-out yapacağız yani e, pasaport kontrolünden geçeceğiz. Sonrasında da bagaj çantamı alıp yola koyulacağım. Bütün detayları göreceksiniz zaten. Şu an iniş yapıyoruz. İniş yapıyoruz. İtalya yapmak üzereyiz. Piste in indik. Piste indik ve hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi indik. Eşyamı sepetime atalım. Sıra bize gelmek üzere. Valizlerimizi almaya gidiyoruz. Bir yandan. Thank you. Have a nice day. İndik. Üç gündür aynı elbiseleri giyiyorum. Bugün saat üçte. Bugün saat üçte Roma'nın merkezinde Roma'nın merkezinde şeyim var. E, otel tuttum. Otelde kalacağım. Duş alırım diye düşünüyorum çünkü çok kirlendim. Otobüse binelim. Şimdi pasaport kontrolünden çıktım. on iki numaralı on iki numaralı kısımdaymış benim e, çantam. Şimdi çantamı almaya gidiyorum. Baya karmaşık bir havalimanıymış, onu fark ettim. Aha benim çantam. Aman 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 benim çantam gidiyor. Sorry sorry sorry. Çantamı aldım. Hop. Haydi bakayım. Çantamı aldım. Şimdi şehir merkezine doğru yolculuk. Trene bindim. Trene bileti herkes otomatlardan almaya çalışıyordu ama e, hem geç kalmak istemediğimden hem de otomatları tam anlamadığımdan dolayı şey yaptım ben de. İnternetten Omio diye bir tane uygulama var, oradan aldım. Biletimi aldım ve oturdum. E, ortalama da burada yazan sürelerde de olmak istediğim yerde olacağım. Trastevere'de indim. Trastevere'de indim. Şimdi şehir merkezinden bir tık uzaktayız ama e, genellikle keşfetmek istediğim için daha iyi olacak benim için. Bilerek zaten bu durakta indim. Ki dolaşa dolaşa gidebileyim diye. Herkes zaten bakın bu tarafta inmiş. Bütün turistik bölge bu tarafta olduğu için yolumuza buradan devam ediyoruz. Zalım Kolezyum, zalım. Var ya o kadar yürüttün beni. Otel adımı bu binada, bu binanın içerisindeki kısımdan tuttum. Şimdi ee, otel odamı nerede tuttum tam olarak? Vatikan'ın hemen bir alt değil pardon bir üst sokağında tuttum. Şu an Vatikan'a yürüme mesafem e, dört dakika falan sürecek. Üstümü değiştirdim. E, duş aldım, rahatladım, terliklerimi giydim. Bu şekilde elime de gimbal'ım var. <clears throat> Bu şekilde yolumuza başladık. Gün içerisinde yani bu bizim şey vlogumuz olacak. Roma vlogumuz olacak. Burada motorlu insanlar var. Motorlu taşıtlar geçiyor. Aşırı derecede fazla motor kullanan insan var. Ee, duruma göre belki ben de yarın kiralayabilirim. Ee, çok istiyorum kiralamak.
Yolları da ezberledim sayılır. Yani hiç herhangi bir navigasyona bakmıyorum çünkü geçtim artık o yollardan. Yani bir geçtiğim yeri bir daha unutmuyorum. Ee, bana gittiğim hostelin fiyatı otuz sekiz euro. Ee, vergi dahil e, kırk euroya falan patladı bana. Parayı bir kısmını, rezerve kısmını kartımdan çekti. Diğer kısmı da elden verdim. Çok kibarlar ama kaldığım yer çok da iyi denemez ama çok da kötü denemez. Çünkü fiyat performans olarak baktığın zaman bu merkezde, yani bu bulunduğum konumda aşırı derecede şey pahalı hosteller. Yani bulabildiğim en uygun ve en şey hostellerden biriydi yani. O yüzden buna bunu tercih ettim. İlk gittiğim zaman biraz binayı bulmakta zorlandım çünkü bu İtalyan evlerinde şöyle bir durum var. İçeride bir tane kapı var. Kapının içerisinden de bir bahçeye açılan bir kapı var. Oradan insanlar evlerine ya da iş yerlerine her neyse geçiş yapabiliyor. Onun harici biraz zor. Şimdi size genel olarak bir etrafı göstereceğim. Şimdi Vatikan'a gidiyoruz. Akşama doğru ise hava karardığı zaman, e, hava kararmaya yakın pizza yemeye gideceğiz. E, Pizzare de Baffetto muydu? Bir tane adam vardı. Adını gidince gösteririm. E, o adamın olduğu yere gitmek istiyorum. İt-, yani İtalya, Roma'nın en iyi pizzalarından birini yapıyormuş. Öyle duydum. Araştırdım. Herkes bunu söylüyordu. Çok merak ettim ben de. Gittiğim zaman bir margaritasını denemek istiyorum. Ee, ona göre videoya devam edeceğiz. Size sokağı bu şekilde göstermiş olayım. Hemen ileri yaptıktan sonra sol tarafa döndüğümüz zaman da Vatikan'ın Vatikan'ın yüksek duvarlarını göreceğiz. Vatikan'da görüşmek üzere. Bakın o caddenin sonuna geldik. Tam şu karşı taraftan geldim. Ve buraya kadar geldik. Karşı tarafta Vatikan'ın surları var. Ama o taraftan gittiğiniz zaman giremiyorsunuz maalesef. Ee, bu şekilde tam karşı taraftan tam karşı tarafa gidip oradan e, Bazilika'nın tam ön kısmına çıkmanız gerekiyor. Onun harici girim, girmek biraz sıkıntı. Etrafı surlarla çevrilmiş bir yer işte. Ülke daha doğrusu. <laughs> Geç, geçtikten sonra devam edeceğim. Bakın o yolun da dibine geldik. Bu yoldan, yani bu surlardan geçtiğimiz zaman direkt karşımıza Bazilika'nın dış duvarları geliyor. Bu şekilde tam şu taraftaki bina Sistine Şapeli. Karşı tarafta ise melekler ve şeytanların çekildiği yer. Şu arada hemen geçme yeri var bir tane. Hemen oradan geçeceğiz. Boşu boşuna şeyden gitmek istemiyorum.
Burada e, şeyler çok. Şu sınır, şu sınır e, Vatikan'la şeye ayıran bir sınır. Yani burası bir ülke, burası başka bir ülke. O şekilde ayrılmış. Yani ortada bir sınır gözükmese de ciddi anlamda iki tarafta da kural farkı çok fazla. Burada o yaşanan bir duruma burası müdahale edemiyor. Yasalar gereği olarak. Tam olarak Bazilikanın önündeyiz. Hava hala çok sıcak. Bir rahatlamadı. Şöyle karşıda, tam Bazilikanın karşısında sanki karşılama komitesi tarzında bir durum var, yaşanmış. Bakın güneş ters ışıktan dolayı çok görünmüyor. Bu şekilde. Bazilika'ya yaklaşmaya çalışacağım. Bakalım izin verecekler mi? Yüksek ihtimalle şort giydiğimden dolayı beni almayabilirler içeri. Yani mecburdum çünkü <laughs> şorttan başka hiçbir elbisem yok. Hemen şuradan Bazilikanın içine giriş yapalım. Adımımızı attık ve Vatikan'a girdik. Vatikan Papa'nın ev yani Papa'nın evi sayılıyor ve Hristiyan aleminin, yani Müslüman aleminin Kabe'si neyse Hristiyan aleminin de burası onun için o değere sahip. Çok önemli bir yer. Aşırı derecede. Ee, şu tarafta şapel, arka tarafta bazilikalar, bir sürü müze. Bakın insanlar orada yoğunluk yapmış. Ne olduğunu merak ettim. Şu an gideceğim mesela. Oraya gireceğim peşine. Tam ortada anıt. Özgürlük anıtı. Herhalde şu yerdeki duba, dubalar, e, duba tarzı şeyler tabii ki de e, bir şeyi temsil ediyor olması lazım. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama keşke araştırsaymışım. Çekmeye devam edeceğim. Biraz önce şurada sıra olan yerden geçtim ben de. Şimdi normal bir şekilde şimdi içeriği görmeye gidiyoruz. Vatikan'ın içini. <clears throat> Tam olarak nereye gideceğimizi bilmiyorum ama buraya girelim. Evet, galiba ana bazilik, ana binaya gireceğiz. Ana binaya girelim. Normal bir şekilde yürüyelim. Şu şekilde bir görüntüsü var. Işık çok güzel vuruyor. Çok hoş gözüküyor.
Yukarıya doğru çıkıyoruz ve Bazilika'yı görmek için içeriye. İnternetten gördüğüm kadarıyla içerisi muhteşem bir mimariye sahip. Hepiniz göreceksiniz. Ben şuradan gitmeyi tercih ediyorum. Bakalım ne çıkacak karşıma. Buradan da anıt meydanı şu şekilde gözüküyor. Bayağı hoş. Aşırı derecede aşırı derecede turist var. İşlemeleri görebilirsiniz. Güzel bir yapısı var. Her detayına baktığım zaman farklı bir büyüleyicilik var. Cidden. Şu şekilde devam edelim. Kameramızı büyütelim. Wow. Wow, wow. Çok güzel. Çok güzel. Aşırı etkileyici. Şu an renkler, duvar işlemeleri, şuradaki motifler, daha yakınlaştırayım daha rahat görün. Motifler. Hayran oldum. Hayran oldum. Şu kısma bakın ya da her detayı farklı el işçiliği yapılmış. Yüzlerce, binlerce motif. Hepsi. Hep burayı görmek istemişimdir. Kısmet bugüne nasip oldu. Tam şu şekilde ışıklar aşağı vuruyor, ışık süzmeleri. Sanki bir sinematik evrendeymişsin gibi hissediyor. Yer motiflerine bakmanızı istiyorum. Şöyle büyütsem daha iyi.
Şu şekilde bir görüntü. Şimdi ben tam olarak tam galiba burası tam orta kısmı Bazilika'nın. Bakalım, aynen öyle, tam orta kısmı. Kameramı tam orta kısma hizalayacağım ve panorama fotoğraf çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bu da ana kısım. Tam ortada bulunuyor. Aşırı güzel. Mesela şu orta kısma yaklaşayım. Işık çok güzel yansıyor. Şu an bütün kiliseyi şunlar haricinde, bunların çok bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Bunlar haricinde hep gün ışığı aydınlatıyor. Muhteşem bir mimari yapılmış. Mimariyle yapılmış. Cidden yani adamların kendi yaptığı işine baktığın zaman da, normal dinine karşı davrandığı şeye baktığın zaman da takdir edesi geliyor insanın. Önem veriyor. O yönden çok güzel. Mesela şu ince işçilik. Yani sanat, din ve çalışma azminin birleşimi olarak diyebiliriz yani. Çünkü hiçbir şey yapmaktan çekinmemişler. Her şey en ince detayına kadar. En ince detayına kadar yapılmış. Yani etrafa baktığımız zaman da bayağı büyük ve hayret uyandırıcı bir yapı bence. Bazilika e, totalde bence beş kısma ayrılmış. bir, iki, şu taraftaki üç, dört ve ana kısım olarak beş bence. E, ve her gittiğimiz yerde, yani her gittiğim yerde, daha doğrusu siz de geliyorsunuz benimle beraber. Yani taşa su efekti vermişler. Onu görebilmek mümkün. Yapılan ince işçiliğe, detaylara. Mükemmel değil mi? Tablolar. Kimlerin yaptığını bilmiyorum tam olarak. Yani <laughs> sallamak da istemiyorum hiç. Yani şunları Michelangelo yaptı diye sallasam belki tutar da bunları kim yaptı diye sallamak mümkün değil maalesef. Bu şekilde burada da aynı tarzda bir eser var.
Şu kısımda da böyle aşağı doğru inen bir merdiven gibi bir şey var. Tam olarak göremiyorum ama yani kamera en azından düzgün bir şekilde gösterebilir. Şöyle gidelim, bir daha bakalım. Aşağı doğru inen bir merdiven var. Yani onun harici mükemmel bir yermiş. Kesinlikle gelinmesi, görülmesi ve yani feyz alınması gerekir. Çünkü bunları yapmak çok büyük iş. Aşırı büyük iş. Şu kısımdan çıktık. Ee, ama maalesef o kısmı çekmemize izin vermediler. Turu tamamladıktan sonra bu, böyle bir alana çıkıyoruz. Ee, orta tarafta çok güzel bir heykel var. Sistine Şapeli de bu. Ee, ama maalesef içine ücretli girilebiliyor. Benim bütçem kısıtlı olduğu için tercih etmedim girmeyi. Ee, çünkü girsem bile resmi çekemeyecektim. Video kaydı alamayacaktım. Yasaktı. O yüzden çekmedim. Onun yerine çıkıp Roma sokaklarına geri dönmeyi düşünüyorum. Ee, bu şekilde yapmak daha mantıklı. Bazilikadan çıktım. Şimdi de tam Bazilika'nın karşı tarafındaki böyle bir yol var. Ee, direkler dizilmiş. Gece yüksek ihtimal burada ışık, ışıklar yanıyor. Tam Bazilika'nın karşısı da bu şekilde. İlk geldiğim zaman göstermiştim de yine göstereyim dedim. Burada hediyelik eşya yeri var. Gitmeden önce düşünüyorum alsam mı almasam mı diye. Bu tarz şeyler var. Şapkalar. Şapkalar var, şeyler var. Arabalar, e, mo- araba, arabadan çok aslında motor var diyebiliriz yani çok motor çok ku- kullanan bir ülke. Çünkü sokakları dar ve arabalar çok giremiyor. Onun için bu şekilde bir şey yapmışlar. Yolumuza devam edelim. Bu şekilde bir yol var. Buranın güneş tepede olduğundan dolayı çok sıcak. Aşırı derece sıcak. Hatta geçen hafta annem söylemişti. Geçen hafta burada ve Paris'te kırmızı alarm verilmiş. İnsanlar güneş kremi sürmeden dışarı çıkmasın, şapkasız dışarı çıkmasın denmiş. Ben aldandım, şapka almadım yanıma. Bir şey olmaz diye ama ısınmaya başladı artık etraf. Çok ısındı. Yani normal ne yaparız bilmiyorum. Hava kararsın, daha güzel olacağına eminim. Görüşmek üzere. Şimdi Roma şehir merkezine gidiyoruz.